iki bin on dokuz yılı Ağustos ayı başlarında Türkiye'ye giren Lifewave ürünleri yüz sekiz ülkede faaliyet gösteriyor. Bizim ülkemizde de şu anda dört ürün gamıyla faaliyet göstermektedir. Bunlar başlıca İyon, glutatyon, I S V ve tepe ürünümüz X otuz dokuzdur. Bu bantların, eee, ne yaptığıyla ilgili olarak şöyle bir kısaca ifade etmek istiyorum. İyon bantımız ödemlerin azaltılması, iltihapların giderilmesi ve stres azaltıcı bir rejeneratif tıp ürünümüzdür. I S V bantımız ise ağrı kesicidir. Ee, ağrıyı frekans yakalama yöntemiyle, e, ışığın gücünde kullanarak, yani fototerapi yöntemiyle yakalıyoruz ve on saniyede ağrıyı minimize ediyor veya yok ediyor. Hangi tür ağrı olursa olsun. Diğer bir ürünümüz glutatyon. Vücudun bağışıklık sistemini yüzde üç yüz artırıyor, toksin attırıyor ve vücudun olmazsa olmazıdır. X otuz dokuz bandımız, yani rejeneratif tıp ürünümüz olan, ürünümüz olan X otuz dokuz vücuttaki ödemleri alıyor, iltihapları söktürüyor, vücut üzerindeki, e, kırışıklıkları gideriyor, cilt güzelliği sağlıyor, e, on yaş gençleştiriyor, yaşı tersine çeviriyor. Yani yaşlılığınızda yatarak bir yaşlanma, ölüm değil de ayakta yürüyerek bir yaşlılık hedeflenmiştir. Ve bu ürünümüz kök hücre yenilemesi yapıyor. Daha bunun yanında birçok, e, faydalarının olmasıyla beraber dünya, dünyada biliyorsunuz kök hücresi ülkemizde yapılmıyor. Sadece bölgemizde Rusya ve, e, Ukrayna'da yapılıyor. Yani bir kök hücre yenilemesi yirmi beş bin dolar civarında şu an bildiğim kadarıyla. Onun da güvenilirliği yüzde otuz.
Vücuda adapte olması. Ama biz şu anda yüz on dört dolara bunu Türkiye'ye getirdik. Ve insanımızın sağlığına, faydasına sunuyoruz. Bu Türkiye'de bir çığır açtık. yüz on dört dolara X otuz dokuz ve kök hücre yenilemesi yapıyor. Ve bunun yanı sıra yaklaşık dokuz tane faydası var. Şimdi daha artık ne Rusya'ya gitmeye gerek var ne de bir başka bir yere. Lütfen bu ürünlerimizle tanışın, bize ulaşın. Biz size gerekli yardımları elimizden geldiği kadar yaparız. Bizim ürünlerimiz yüz sekiz ülkede faaliyet gösteriyor. LifeWave bir Amerikan şirketidir ve iki bin dört yılında kurulmuştur. iki bin dört yılından bugüne kadar yüz, dediğim gibi yüz sekiz ülkede faaliyet gösteriyor. Biz de ülkemize bunu iki bin on dokuz yılının yaklaşık Ağustos'un başında falan getirttirdik. Tek söyleyeceğim şu, <clears throat> bu ürünlerimiz yeme içme yok. Vücuda bir şey verme yok. Herhangi bir şey, e, iğne vesaire gibi yok. Sadece bir bant marifetiyle bant yapıştırıyoruz. Yara bandı büyüklüğünde ve e, kızılötesi ışınların vücudun yaymış olduğu ısıyı ışı şeklinde algılayarak vücuda kendi kendini tamir ettirme özelliği sağlıyor. Vücudun, e, vücuttaki e, hücreleri aktive ediyor. Yani sadece e, söyleyebileceğim şu, vücuda kendi kendini tamir ettiriyor. Olay bu kadar basit. Dediğim gibi fototerapi yöntemiyle çalışıyor ve dünyada muadili olmayan ürünler. Gerçekten bunu başka bantlarla veya o şekilde karıştırmayınız. Bu tamamen rejeneratif tıp ürünü ve fototerapi yöntemiyle çalışıyor. Bize ulaşabilirsiniz. Ee, telefonum beş yüz otuz dört iki yüz altmış beş on bir altmış yedi, yakup güven et m s n nokta com'dan da ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından da Yakup Güven diye ulaşabilirsiniz. Daha geniş detaylı kitapçıklarımız, kataloglarımız, broşürlerimizi de sizlere gönderebiliriz. Bunları artık hayatınıza geçirin. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Daha detaylı açıklamayı bilahare yapacağız. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Esen kalınız.